Ruslar o kentin bağlantısını kesti. Donbas'ta kritik günler. Ukrayna'nın doğusundaki Donbas'ta kilit konumdaki Severodonetsk'te çatışmalar şiddetlendi. Rus ordusu, Donetsk nehrinde kente takviye sağlayan son köprüyü de imha etti. Rusya ile Ukrayna arasında savaş ayrılıkçı Donbas bölgesinde yoğun çatışmalar devam ediyor. Stratejik öneme sahip Severodonetsk şehrini 2 haftadan bu yana tam anlamıyla ele geçiremeyen Ruslar, çareyi Donetsk Nehri üzerinde son köprüyü yıkmakta buldu. Böylece Ukrayna anakarasıyla ayrılıkçı Lugansk bölgesi arasında doğrudan karayolu bağlantısı kesilmiş oldu. Ukrayna'da toplu mezar bulundu. Rusya ve Ukrayna arasındaki savaş 111. gününe girdi. Ukrayna'nın Buça Bölge Savcılığından yapılan açıklamada, Mayrotske kasabasında 7 sivilin cansız bedenine ulaşıldığı ifade edildi. Rusya Devlet Başkanı Putin'in talimatıyla Ukrayna'da başlatılan askeri harekat 111. gününe girdi. Ukrayna'nın Buça Bölge Savcılığından yapılan açıklamada, Mayrotske kasabasında 7 sivilin cansız bedenine ulaşıldığı ifade edildi. Açıklamada, 7 sivilin vurularak öldürüldüğü ve ellerinin arkadan bağlı şekilde bulunduğu aktarıldı. Ukrayna Ulusal Polis Şefi Igor Klimenko, Kiev bölgesindeki 1500'den fazla sivilin hayatını kaybettiğini, bu ölümlerin Rus ordusunun kasti kararı sonucu yaşandığını belirtti. Klimenko, ne yaptıklarını biliyorlardı, sonuçlarını da biliyorlardı ancak yine de yaptılar, ifadelerini kullandı. Toplu mezarlarla ilgili incelemelerin ayrı olarak yapıldığını belirten Klimenko, şu an için net bir sayı vermenin mümkün olmadığını, haftada 2 ya da 3 cansız bedene ulaşıldığı bilgisini paylaştı. Ukrayna Savaşı, Rusya topraklarına sıçradı. Bryansk'ta patlama. İşte ilk görüntüler. Ukrayna'daki savaş son sürat devam ederken Rusya, Bryansk'tan gelen haber ile sarsıldı. Ukrayna sınırına yaklaşık 60 kilometre mesafedeki bölgede patlama meydana geldi. İngiliz basını patlamanın nedeninin Ukrayna saldırısı olduğunu yazarken bölgeden ilk görüntüler geldi. Rusya'nın Bryansk bölgesindeki Klintsi kasabasında dün sabah erken saatlerde patlama meydana geldiği açıklanmıştı. İngiliz Daily Mail gazetesi patlamanın nedeninin Ukrayna saldırısı olduğunu yazdı. Bryansk bölgesinin valisi Alexander Bogomaz, Telegram kanalında 4 kişinin yaralandığını ve çok sayıda evin hasar gördüğünü söyledi. Yeni haberleri kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı ve zili açmayı unutma. Haber hakkında yorumunu bekliyoruz.